Evet e, Raşit'cim alıyor muyuz? Tamam. E, sayın seyirciler, e, bugün Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray grup maçına çıktı. Manchester United'a yenildi. Şimdi Fatih Hoca ile konuşacağız. Fatih Hocam. Hocam buyurun. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Hocam Manchester United maçında yenilgi aldınız. Nasıl değerlendireceksiniz hocam?
Her şeyden önce Y T V mi?
Efendim hocam?
Y T V mi?
Evet hocam. E A T V.
Hangi kamera? Şu mu?
Hocam bir tane kamera var zaten.
Tamam. Evet, siz soru sorun. Ben de cevap.
Hocam yeni transfer Pisagor Türe adlı bir futbolcu almışsınız. Biz ismini hiç duymadık. Nereden buldunuz? Evet Pisagor, o da buradaymış sayın seyirciler. Pisagor buyur. Evet sayın seyirciler, samimi pozlar izliyoruz. Evet biraz daha şöyle alabilirsek sizi. Evet hocam.
Evet. Şimdi her şeyden önce ben bir maçı analiz edeyim. Tabii Manchester United'a karşı oynamak biraz zor. İleride önce ileride basalım dedik.
Evet hocam.
Bastık ama olmadı tabii. Ne kadar Manchester'a karşı ileride basabilirsiniz. Sağdan Valencia, soldan Iniesta.
Ee, hocam e, Manchester United'dan bahsediyoruz. E, Iniesta Barcelona'da biliyorsunuz.
Ee, Sir Alex Ferguson alacağını düşünüyorum ileride.
Evet sayın seyirciler, e, Fatih Terim ileri görüşlülüğünü bir kez daha burada göstermiş oldu. E, Pisagor, bugün çok eleştirilere maruz kaldın. Ne diyeceksin?
I don't understand yani. Hmm, ofansif, defansif, forvet.
Evet, e, Pisagor diyor ki e, çok yüklendiler. E, ofansta olsun, defansta olsun. Fatih Hoca beni e, çok gönlü oynatmak istedi ama e, olmadı, yapamadım. Hocam ne diyeceksiniz Pisagor hakkında?
Tabi oynadık, bir sıfır geriye düştükten sonra dört üç üçe dönmek zorunda kaldım. Pisagor'u oyuna sürdüm. <laughs> Ya sikeceğim.
<laughs> Siktir lan. Açık kalsın amına koyayım.